Çok güzel. Tamam hadi şimdi toplan.
Otur canım otur. Otur.
Başkan sen burayı tanıyor musun sen burayı?
O tarafa, oturun.
Başkan sen burayı tanıyor musun?
He? Değil mi?
Çok.
Çok mu ders verirler, çalıştırırlar çok, ödev verirler çok.
Sağlık
Ha işte alırdınız için evladım.
Çok az. Çok az.
Sen arada bir soru sorma, sor bakalım, ben de merak ettim.
Çok az. Şey ben diyecektim. Kosova Prizren'e yaptıracak mısınız trenler, tren istasyonu, tren yolu?
Sonra Prizren'den Cakova'ya, Cakova'dan Arnavutluğa kadar tren yolu olacak. Dolayısıyla Durrıs'a gittiniz mi tren yoluna gideceksiniz. Ya. E, tren istasyonu gelecek.
Yapılıyor.
Tren istasyonu ile Arnavutluk
Ee, evet ben gördüm Prizren'de orada gördüm ama Prizren'e yapılacak mı onu merak ediyorum.
yapılacak. Genel Merkez Kosova Demokratik Türk Partisi hem Genel Merkez.
Genel Merkez.
on altı on sekiz yaşınız olduğu gibi bu partiye üye olup bu partinin gençlik kollarında başlayacaksınız. Ondan sonra yönetim kurullarında yer alacaksınız. Üniversiteleri tamamlayacaksınız, okuyacaksınız. Döneceksiniz, buradaki partiye sahip çıkacaksınız. Kültür derneklerine sahip çıkacaksınız. Buradaki Türk toplumunun geleceği sizlersiniz. O yüzden sizler kendinizi öğretmenlerin öğrettiği şekliyle iyi yetişeceksiniz. İyi birey olacaksınız. Başarılı öğrenci olacaksınız. Dilleri öğreneceksiniz. İngilizce öğreneceksiniz. Arnavutça öğreneceksiniz. Türkçe zaten ana diliniz. Onu çok iyi bileceksiniz. Üniversite okuyacaksınız. Ondan sonra dönüp burada, bu topraklarda bu bayrağı, bu Türklük bayrağı, Türk bayrağını ne yapacaksınız? Dalgalandıracaksınız. Değil mi?
Evet.
Yani çünkü gelecek sizlersiniz. Türk toplumunun geleceği sizler olacaksınız. O yüzden siz herkesten en başarılı olmak zorundasınız. Bizim çocukluğumuz, çocuklarımız başarılı çocuklarla, başarılı gençlerle olur. Hepimiz sizin gibi çocuktuk, büyüdük, bu buralardayız. Bizden sonra siz geleceksiniz. Sizden büyük belki abileriniz var, abilerinizden sonra siz geleceksiniz ama ne yapacaksınız? Türkçeyi, bilgiyi, Türklüğü savunacaksınız. Yapacağız mı bunu?
Yapacağız.
He? Başaracağız mı?
Evet.
Ben size çok güveniyorum. Gözünüzden belli ki siz başaracaksınız, değil mi? Bütün arkadaşlarım, bütün Kosova genelinde okuyan üç bin tane Türk çocuğu var. Hepsi aynı ışık, hepsi aynı başarıyı gösterecek. Bugün sabah Priştine'deki çocuklarla bir araya geldim. Onlar da heyecanlı sizin gibi. Onlar da okuyacak, çalışacak, öğretmeniyle birlikte başarılı olacak. Siz de olacaksınız. Burada, bu topraklarda Türk toplumu ebediye kadar devam edecektir. Kimin sayesinde? Sizlerin sayesinde. O burada onun içinde olacak Prizren'de. Peki, Prizren'de çocuklarından da onlar için Ne soralım? Evet, bir şey soralım. Ne yapacağım? İlk işin ne olacak?
Ama adı olacak. Hitap etme başkan diye.
Ha?
Başkan sonra.
İnara ne vakit olacak gerek?
Başkan, başkan sen ne yapacaksın bu çocuklara? Başkan olunca ne yapacaksın bu çocuklara?
Çocukları eğiteceğim.
Eğiteceksin çocukları. Oo, güzel. Eğiteceksin çocukları değil mi? Başka ne yapacaksın? Türk toplumuna?
Türk toplumuna yardım edeceğim.
Yardım edecek. Çok güzel. Bak.
Bağış yaparım.
Bağış yapacakmış. Ne güzel işte. Gördün mü? Başka fikri olan var mı?
Hani şey bu, ana defteri.
Çok güzel.
Bunları sonra bakarsınız, sonra bakarsınız evde.
Tam gibi ayrı
Melek.
Bırakın önce meyve sularınızı, hiç isterseniz bakma.
Sonra bakarsın.
Bırakın meyve sularınızı masada sonra.
Bunları evde bakarlar.
Kim taşıyacak? Sizler taşıyacaksınız. Söz mü?
Söz.
Aferin. Soracak daha bir sürü soru var ya.
Hadi bakalım. Sor bakalım. Başlayalım.
Ekber Karaslan.
Gel bana yavrum aman yavrum cilveli yavrum gel bana yavrum aman.
Yavrum cindeli yavrum gel bana yavrum aman aman yavrum cindeli yavrum gel bana yavrum aman. Çocuğum benim bayramım, gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım, yirmi üç Nisan'ı kutlarım, çocuğum ben bu benim bayramım.